Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci sınıf alışveriş aldıklarımızın videosunu çekiyoruz. Şimdi başlıyoruz. İlk önce ben küçük şeylerden başlamak istiyorum. Bu birinci dosya. Arabalı. Araba mı diyeyim? Neyse artık ben de bilmiyorum. Bosfan mı diyeyim? Bu da ikinci dosya. Futbollu. Futbol. Arkadaşlar ben futbolu çok severim. O yüzden futbolda aldım. Bu futbollu. Merhaba. Bu futbolda olan. Şimdi diğerini getiriyorum. Ne getirsem kalemleri en sona bırakıyorum. Bu da kalemliyim. Güzel değil mi? Bence çok güzel. Siz de bu ürünleri BİM'de bulabilirsiniz. Evet, markası Studio. Evet, çantama bakarken ben. <laughs> Bu da kalemim. Bunun markası da aynı Studio. Bu kaçlı kalem arkadaşlar? Evet, göremiyoruz her neyse. Paketinden açıp bakayım. En mantıklısı bu. Evet, açıp bakıyorum paket. Kırdık. Kırdık arkadaşlar. <laughs> 12'li bu da. Evet arkadaşlar, bu da silgi. Bu ne markaymış? Rotring'iymiş. Bu da aynı BİM'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Tahta kalemi alalım. Evet arkadaşlar, bu da tahta kalemi. Bu da Studio. Her şeyim Studio. Bakın, bu da Studio. Her şeyim Studio. Kalem, tahta kalemi. Mavi var. Siyah var. Ay kırmızı var. Turuncu nereden çıktı? Evet. Abi, elime ne gelirse. Bu geldi. Burada kaç tane kalem var lan? <laughs> Epey bir kalemli bir tane Studio marka bir daha geldi. Burada bir tane farklı olan bu silgi var arkadaşlar.
Anda bu geldi. Stüdyo marka. Gene Stüdyo marka başlık kalemi. Arkadaşlar lütfen kızmayın. Stüdyo diyemiyorum. S T U D I. <laughs> Onları diyemiyorum bazen. Evet. Gene Rotringi. Gene 07 uç. Ondan sonra uçlar geldi. O zaman bir de onun kalemi gelsin. Bu da gene Stüdyo. Ay Stüdyo diyorum ya. Stüdyo nereden çıktı? Bu Rotringi 07 uçlu kalem. Bu kalemi çok sevdim. Yine bir Rotringi silgi. Ve sonuncu ürün diyemeyeceğim. İkinci ürün. Son da ikinci. Bu da silinebilir. Dilim karıştı arkadaşlar. Orada özür dilerim. Bu da silinebilir pastel boyaymış. Çok şaşırdım ben. Anneme al dedim. Evet. Asıl ki ürünümüz geliyor. Bakayım içinde başka bir şey var mıymış? Tamam, yokmuş. Evet, asıl ki ürünümüz geliyor. Çantam. Bakın burada çantamız. Bakın şimdi içini falan da göstereceğim. Fıtı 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 fıtı. İç kap var. Onu göster. Bakın arkadaşlar, burada bir tane kitaplarınızı koyabileceğiniz en büyük göz var. Burada da herhangi bir şeyinizi koyarsınız. Ortalama bir şey var. Burada da cüzdanınız var. Cüzdan gözü. Bak pek belli oluyor mu bilmiyorum. Şu şey onun cüzdan gözü. Şurası da en alt göz. Ve videomuz burada bitti. Kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu kalın. Bay bay.